Çok eski lan. 5 yıl önce.
Etrafınızdaki nesneleri farklı boyutta görebilirsiniz. O yüzden video
Farklı boyutta görebilirsiniz. Videonun her anda ruhi çıkıp böylesi ülkenin yarısı felç. Gözüm için ettiğin için teşekkür ederim. Midemiz bulanır lan. 25 kısımda 2 yıllık abone oluyormuşum. Eyvallah kardeşim. Ya eski video ya. Ben öyle merakımdan baktım. Neyse. 2 milyon TL'lik...
Allah'ım inşallah.
Ah İbrahim Gönültaş. Arkadaşlar babam YouTube'a atılıyor bak. 2 sene önce de atılmaya karar vermiştim. Bu sefer ciddi galiba. Benim o Ferrari Lego var ya. Onu araklamış. Video çekiyormuş. Bütün yapıp size gösterecekmiş onu.